Beyler, toyunu kurduk, istişaresini ettik. Oyunu kurduk, hamlesini ettik. Ama gayrı kelama gerek yoktur. Yarın yola çıkacağız ve Yenişehir'i kuşatacağız.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin Turan.
Beyim, Çobanoğlu Ali Bey'den elçi geldi.
Buyursun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş gelmişsin. Anlatasın.
Anlatacağım. Bunun için geldim Osman Bey. Ali Bey beni hatırlatmak için gönderdi. Beyim, evladı Mustafa Bey'i de Atabey Ahmet'in katili Turgut Bey'i de ister. Eğer vermezseniz Ali Bey'in gazabına uğrarsınız.
Destur.
Alplar, hele durasınız. Bizler fetih davası güderiz. Ama sizler şahsi hesaplarınızı düşünürsünüz. Öyle olsun. Turgut Bey bu uğurda canını vermeyi kabul etti. Ama hiç kimse buna mani olsun istemez. O sebeple Ali Bey'e diyesin. Mustafa'yı ve Turgut Bey'i teslim edeceğim.
Beyim, olur mu öyle şey?
Yoo. Hele durasın. Orhan,
Beyim.
elçiye eşlik edesin.
Buyruk senindir beyim.
Memnuniyetle ileteceğim Osman Bey.
Doğru karar verdin Osman Bey.
Fetih yolunda böyle meseleler tezinden kapatılmalı. Doğru olan budur.
Turgut Bey'i fetih yolunda kurban belledik. Bu benim de içime sinmese de böyle olacak. Turgut Bey'i vereceğiz. Yenişehir'i alacağız.
Beyim, peki Yenişehir için hamlen nedir?
Ben alplarımla birlikte Yenişehir'in yakınındaki Akbıyık mevkine yerleşeceğim. Ve diğerleri de yiğitleri ardına alıp Konur'un yanında olacaklar. Biz taarruza başladığımız vakit sizler de ardımızdan geleceksiniz. Yürü.
Osman Bey,
Yürü.
ben de Çobanoğlu Ali Bey'den gelen haberi iletmek için obanıza gelmekteydim. Ali Bey, oğlu Şehzade Mustafa'yı ve Atabey Ahmet'in katili Turgut Bey'i ister. Vermezseniz Ali Bey ordusuyla gelecek.
İşitemedim.
Vermezseniz Ali Bey ordusuyla gelecek.
İşitemedim elçi.
Osman Bey, ben sadece elçiyim.
Elçi, seni toyuma geldiğin vakit işiteceğim.
Ne demek istersiniz Osman Bey?
Ali Bey gerçeği görmez. Ortada bir oyun döner. Hakikatin üstünü örterler. Ama o hakikati ben göstereceğim. Sen de bu uğurda dediğimi yapacaksın. Kelamını herkesin önünde istediğim şekilde edeceksin.
Alplar, elçiye dikkat edersiniz. Hiçbir zaman gelmez. Haydi.
Nasıl halledecekmiş Osman Bey bu meseleyi? Söyleyin biz de bilelim.
Bilmen gereken bir şey olduğunda bilirsin. Şimdilik misafirimiz olacak.
Ne demek oluyor bu? Ne isterseniz yaptım.
Osman Bey'imin buyruğudur. İtimat kazanmak kolay değil.
Ali Bey'le aranız ziyadesiyle kötüdür. Siz hala yangına körükle gitmektesiniz. Saygısızlıktır bu ettiğiniz.
Asıl saygısızlık bilmeden etmeden hüküm vermektir. Osman Bey'imin ne öfkeden gözü dönmüş Ali Bey'e ne de elçisine güveni yoktur gayrı. Alplar! Misafirlerimizi çadıra alın. Hiçbir şeylerini eksik etmeyin.
Bunun bedeli çok ağır olacak.
Hakikati görmeyen gözün yükü ağır olur. Kim kör ise bedelini ödesin elçi. Haydi.